Yeni Fırat Sürücü Kursları olarak herkese merhaba arkadaşlar. Birazdan SRC sınavını geçip SRC harcını nasıl yatıracağınızı göstereceğiz. 31 TL. Mutlaka önceden 35 TL'nizi hazırlayın. Banka 40 TL'yi kabul etmiyor. İlk yapmanız gereken şey giriş tuşuna basmanız. Tuşuna bastıktan sonra fatura ve ödemeler tuşuna basıyoruz. Ondan sonra eğitim ve sınav ödemelerine basıyoruz. Üniversite harcı ödemeleri. Ona da bastıktan sonra 73 kodu çıkıyor. Devam tuşuna basıyoruz. Karayolları SRC burada görüyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra TC kimlik numaranızı tuşluyorsunuz. Tuşladıktan sonra devama basıp oradan 31 TL geliyor. Nakit olarak tuşuna basıyorsunuz. 35 TL yatırmanız gerekiyor yuvaya.